Şöyle bir düşünün, hayatınızda hiç devasa bir konuyu öğrenmeye kalkıştınız mı? Diyelim ki ben felsefe öğrenmek istiyorum dediniz. Harika bir hedef ama bir an durup düşündünüz değil mi? Peki nereden başlayacağım? İşte bu günümüzün belki de en büyük sorunu. O bitmek bilmeyen bilgi bombardımanı. İşte felsefe bu durumu anlamak için mükemmel bir örnek. Düşünsenize, o kadar engin bir alan ki onu öğrenmeye çalışmak aslında bizim günümüzdeki bilgiyle olan ilişkimizi, o sonsuz seçenekler karşısında neden böyle çaresiz, neden böyle kaybolmuş hissettiğimizi çok net ortaya koyuyor.
Ya dürüst olalım, değil mi? Hepimiz bunu bir noktada yaşamışızdır. Bir konuya böyle hevesle dalıyorsunuz ama bir bakmışsınız karşınıza o kadar çok alt başlık, o kadar çok farklı isim, o kadar çok dönem çıkıyor ki hani okyanusun ortasında pusulanız olmadan kala kalmış gibi hissedersiniz ya kendinizi. İşte tam olarak o his.
Bakın, bu ekrandaki liste öyle sıradan bir liste değil. Kapsamlı bir felsefe okuma listesinden sadece birkaç başlık. Şöyle bir göz atalım. Antik felsefe, Orta Çağ, modern, çağdaş, bitmedi, metafizik, epistemoloji, etik, mantık. Ya bunların her biri kendi başına birer evren gibi. Sadece bu listeyi görmek bile o insanın gözünü korkutmaya yetiyor, değil mi?
İşte tam da bu yüzden bu adeta entelektüel bir labirent gibi olan alanda yolumuzu bulabilmek için okuma listeleri gibi araçlara sarılıyoruz. Onlar bizim modern pusulalarımız, bizim haritalarımız. Bize ne sağlıyorlar? Bir yapı, bir başlangıç noktası ve belki de en önemlisi bir yön duygusu.
Peki ya size desem ki o aradığımız mükemmel harita, o yol gösterici pusula, az önce gördüğümüz o modern listenin ta kendisinin içinde gizli, hem de 10. yüzyıldan kalma bir metnin içinde? İşte şimdi işler gerçekten ilginç bir hal alıyor.
Hadi o okuma listemize geri dönelim, Ortaçağ Felsefesi bölümüne. Şöyle bir bakın, tam şurada, 8. sırada. Farabi'nin İlimlerin Sayımı diye bir eseri var. İşte bu küçücük görünen satır, bizim 1000 yıllık o muazzam rehberimize açılan kapının ta kendisi.
Evet, işte o kitap bu. Farabi'nin İhsaül Ulumu, yani bizim ilimlerin sayımı diye bildiğimiz eseri. Şimdi bu kitabın amacı neydi diyor musunuz? O dönemde bilinen, var olan bütün insanlık bilgisini alıp bir haritasını çıkarmak, onu sınıflandırmak ve en önemlisi mantıklı bir sıraya koymak. Yani amacı sadece şunlar var diye listelemek değildi. Asıl amaç öğrenmek isteyen birinin eline tutuşturulacak net bir yol haritası sunmaktı. İyi de Farabi kimdi ki böyle devasa bir işe kalkışabildi? Onu anlatan kaynaklar bakın ne diyor. İslam filozofları arasında filozof sayılmaya değen yalnız odur. Düşünebiliyor musunuz? Bu ne kadar güçlü bir ifade. Kısacası tüm bilgiyi bir haritaya sığdırmaya çalışan bu adam kendi çağının entelektüel bir deviydi.
Farabi'nin bütün felsefesinin merkezinde senkretizm dediğimiz bir fikir vardı. Yani uzlaştırma. Onun en büyük derdi neydi biliyor musunuz? Yunan felsefesinin o iki devi var ya, Platon ve Aristoteles. İşte onların aslında özünde aynı şeyi söylediklerini göstermeye çalıştı. Bütün bilgiyi tek bir çatı altında birleştirme tutkusu da tam olarak bu uzlaştırma arzusundan doğuyordu. Peki, tamam. Şimdi gelin Farabi'nin bu muazzam sınıflandırma sisteminin içine biraz daha yakından bakalım. Bu 1000 yıllık harita tam olarak neye benziyor ve daha önemlisi bize bugün ne anlatıyor? Şu an ekranda gördüğünüz şey kitabın orijinal içindekiler sayfası. Aslında bu Farabi'nin bütün sisteminin mimari planı gibi bir şey. Şöyle bir bakalım. İlk bakışta biraz karmaşık görünebilir, kabul ama aslında içine girdiğinizde şaşırtıcı derecede sade ve müthiş mantıklı bir yapıya sahip olduğunu göreceksiniz. Farabi ne yapmış? Bütün bilgiyi almış ve 5 ana dala ayırmış. Birincisi dil ilmi, ikincisi mantık ilmi, üçüncüsü o zamanların tabiriyle öğretme ilimleri denilen matematik, dördüncüsü fizik ve metafizik ve son olarak beşinci dal medeni ilim, yani siyaset ve etik. Ve bakın, bu sıralama kesinlikle rastgele değil. Belki de en önemli ders tam da burada gizli. Farabi diyor ki, durun, her şeyden önce alet çantanızı hazırlamanız lazım. Dil, bizim fikirlerimizi ifade etme aletimizdir. Mantık ise o fikirlerin sağlam olup olmadığını denetleyen aletimiz. Bu ikisi olmadan diyor, diğer bilimlere geçemezsiniz. Bu bize bugün ne söylüyor? Bir konuya paldır küldür dalmak yerine önce temelleri sağlam atmanın ne kadar kritik olduğunu hatırlatıyor. Sıradaki dala geçelim, üçüncü dal, öğretme ilimleri, yani matematik. Bu da kendi içinde alt dallara ayrılıyor, hem de nasıl. Sayı ilmi, yani aritmetik var. Hendese, yani geometri var. Menazır, yani bildiğimiz optik. Yıldızlar ilmi, yani astronomi. Musiki, evet musiki bile var. Ve son olarak ağırlıklar ve o dönem hiyel denilen bugünkü mekanik birimi. Farabi'nin ne kadar geniş, ne kadar bütüncül bir bakış açısıyla bu sınıflandırmayı yaptığını buradan çok net anlıyoruz. Geldik dördüncü dala. Burada Farabi, somut ve soyut dünyayı birbirinden net bir şekilde ayırıyor. Bir yanda tabiat ilmi, yani fizik var. Bu bizim gözlemleyebildiğimiz, dokunabildiğimiz doğal dünyayı inceliyor. Diğer yanda ise metafizik, yani ilahiyat ilmi var. Bu da adından da anlaşılacağı gibi fiziğin ötesindeki konuları, yani varlığın temel ilkelerini, teolojiyi ele alıyor. Ve geldik zirveye, beşinci ve son dal, medeni ilim. Bu dal aslında en temel soruyu soruyor. Peki biz bütün bu bilgiyi ne için öğreniyoruz? İşte bu sorunun cevabı burada. İnsan eylemlerini, etiği, siyaseti inceliyor. Çünkü nihai amaç, erdemli bir toplum kurarak en yüksek iyiye, yani mutluluğa ulaşmak. Demek ki Farabi için bilgi kendi başına bir amaç değilmiş. Daha iyi bir yaşam, daha mutlu bir toplum için bir araçmış.
Şimdi gelin biraz geri çekilelim ve büyük resme bakalım. 10. yüzyılda Bağdat'ta oluşturulan bu bilgi haritası tarih boyunca nasıl bir dalga etkisi yaratmış, nerelere ulaşmış? Çünkü bu sadece bir kitap değildi. Bu yepyeni bir düşünme biçiminin de başlangıcıydı. Bu görüntü bence her şeyi tek başına anlatıyor. Sadece bir an duralım ve bakalım. Solda ne var? Bu anlatıya başlarken kullandığımız modern dijital okuma listemiz. Sağda ne var? Farabi'nin 1000 yıllık el yazması. Evet, araçlar değişti. Mürekkep piksellere dönüştü. Ama amaç 1000 yıldır hiç değişmedi. O engin bilgi okyanusunda bir yol, bir rota bulabilmek. Bu fikrin yolculuğu gerçekten de inanılmaz. Düşünün, hikaye milattan sonra 950 civarında Bağdat'ta başlıyor. Orada yazılıyor, sonra 12. yüzyılda kitap İspanya'ya ulaşıyor ve Toledo'da Latince'ye çevriliyor. 13. yüzyılda ise Roger Bacon gibi büyük düşünürler sayesinde Avrupa'daki entelektüel hayatın tam kalbine yerleşiyor. Ve bugün aradan geçen 1000 yıla rağmen hala bizim gibi öğrenmeye hevesli insanlara bir yapı, bir başlangıç noktası sunmaya devam ediyor.
Peki tüm bunların sonunda Farabi'nin bize gösterdiği şey ne? Aslında çok temel bir gerçek. Bu bilgi bombardımanı dediğimiz şeyle mücadelemiz hiç de yeni değil. Ve onun sunduğu çözüm sadece ne öğreneceğiz sorusuna değil, nasıl öğreneceğiz sorusuna odaklanmak. Bilgiye giden net, sıralı ve bir amacı olan bir yol arayışı. Bu evrensel ve zamanın ötesinde bir insan ihtiyacı.
Şimdi son bir soru. Farabi 10. yüzyılın bilgi haritasını çizdi. Peki siz bugün, şu anki dünyamızda tüm bilginin bir haritasını oluşturacak olsaydınız, bu haritanın içinde neler olurdu? Mesela bilgisayar bilimlerini, modern psikolojiyi, kuantum fiziğini nereye koyardınız? Belki de Farabi'den aldığımız ilhamla yeni haritalar çizme sırası artık bizdedir. Ne dersiniz?